Buradan e, T C terör devletini açık ve net bir şekilde uyarıyoruz arkadaşlar. Bugün Rojava'ya karşı yapacağınız herhangi bir saldırının bedelini çok ağır ödersiniz. Ankara'da, İstanbul'da halk olarak sokaklara dökülür ve T C terör devletinin yıkılışının temellerini oluştururuz. Siz siz olun, Rojava'da kurulan ve kazanılmış Kürt haklarına sakın ama sakın dokunmayınız. Bu bir uyarı niteliğindedir. Eğer ki Kürt halkı ve Kürt milletinin kazanımlarını tehdit etmeye devam ederseniz en büyük savaşı Batı'da yaşarız. İstanbul, İzmir, Ankara, bu illerde en büyük şehir savaşları başlar. Açık ve net bir şekilde T C terör devletini uyarıyoruz. Rojava'da kazanılmış Kürt halkının haklarına saygı duyun ve Kürt kazanımlarını kabullenin. Kürt halkı ve Kürt milletine karşı faşistçe saldırılardan vazgeçin. Aksi takdirde bu sizin yanınıza kalmayacaktır. Çünkü Kürt halkının kırmızı çizgisidir Rojava. Rojava'ya saldırmayı düşünen T C ve T C'nin teröristlerini açık ve net bir şekilde uyarıyoruz. Siz kalkıp da Rojava'ya karşı en küçük bir harekette Batı'da eylemleri başlatacağız ve Batı'dan İç Anadolu'ya, Doğu'ya doğru giderek eylemlerimizi sıklaştıracağız. Açık ve net bir şekilde sizi uyarıyoruz. Siz Kürdistan'ı tanıyacaksınız. Kürt halkı ve Kürt milletinin varlığını kabul edeceksiniz. Kalkıp da Kürdistan'a herhangi bir saldırı olması halinde T C terör devleti bütün bunların bedelini ağır ödeyecektir arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde T C terör devletini uyarıyor ve Kürt halkı ve Kürt milletinin kazanımlarına karşı saygı duymasını temenni ediyoruz. Aksi takdirde çıkacak şehir eylemlerinden T C terör devleti sorumludur.